1996 yılındayız. Ege Denizi'nde üzerinde kimsenin yaşamadığı iki küçük ıssız kayalık. İnanılır gibi değil ama bu iki kaya parçası iki NATO müttefiki olan Türkiye ve Yunanistan'ı kelimenin tam anlamıyla savaşın eşiğine getirdi. Peki nasıl oldu da işler bu noktaya geldi? Gelin bu olayı başından sonuna tüm detaylarıyla mercek altına alalım. Hikayeye olayın en sıcak, en gerilimli anından başlıyoruz. Tarih, Ocak 1996'nın son günleri. Ege Denizi'nde iki ülkenin donanmaları burun buruna gelmiş durumda. Tansiyon en üst seviyede ve herkes nefesini tutmuş, bekliyor. Ve işte o an, Yunan askerlerinin tartışmalı adacıklardan birine çıkmasının hemen ardından Ankara'dan gelen emir hem çok net hem de çok sertti. Bu sözler savaşın artık bir ihtimal değil, an meselesi olduğunu gösteriyordu. Peki ama nasıl oldu da iki tane çorak kaya parçası yüzünden koca bir uluslararası kriz patlak verdi? Bu sorunun cevabını bulmak için zamanı biraz geri sarmamız, yaklaşık bir ay öncesine denizde yaşanan o sıradan gibi görünen kazaya gitmemiz gerekiyor. Çünkü her şey savaş gemilerinin gürültüsüyle değil, denizde mahsur kalmış tek bir kargo gemisinin yardım çağrısıyla başladı. Olayları ateşleyen ilk kıvılcım tam olarak buydu.
İşte görüyorsunuz, normalde sıradan bir deniz kazası olarak kalması gereken bir olay, nasıl da birdenbire bir ulusal egemenlik meselesine dönüşüyor. Tartışma artık gemiyi kurtarmak değil, çok daha temel bir soruya geliyor. Bu kayalıklar kimin toprağı ve dolayısıyla kimin kurtarma hakkı var?
Krizin merkezindeki bu yerlere bir bakalım. Yani bahsedilen yerler öyle büyük adalar falan değil. Bildiğiniz minicik üzerinde tek bir insanın bile yaşamadığı kara parçaları. Ve dikkat edin, Türkiye kıyılarına en yakın büyük Yunan adasından coğrafi olarak çok daha yakınlar. Diplomatik kanallarda başlayan bu çekişme, işin içine yerel politikacılar ve özellikle medya girince bir anda alevlendi. Semboller üzerinden yürüyen oldukça kışkırtıcı bir dizi olaya, yani bir nevi bayrak savaşına dönüştü.
İlk adımı Yunan tarafı attı. Yakındaki Kalimnos adasının belediye başkanı yanına bir papaz ve tabii ki televizyon kameralarını alarak kayalıklardan birine çıktı ve oraya bir Yunan bayrağı dikti.
Bu hamleye cevap gecikmedi. Sadece birkaç gün sonra bu sefer bir Türk gazetesinin muhabirleri helikopterle bölgeye gitti, Yunan bayrağını indirdi ve yerine Türk bayrağını çekti.
İşte bu noktada gerilim bir üst seviyeye çıktı. Yunanistan bu sefer sivil değil, askeri bir hamleyle karşılık verdi. Bir deniz birliği göndererek Türk bayrağını indirdiler ve adacığa asker çıkarıp ağır silahlarla yerleştiler.
Artık durum çok ciddiydi. Yunan askerleri kayalıklardan birini fiilen işgal etmişti. Türkiye'nin önünde iki seçenek vardı. Ya doğrudan bir askeri çatışmayı göze alacaklardı ya da çok daha zekice, daha stratejik bir hamle yapacaklardı.
Bu hamle gerçekten de askeri ve diplomatik bir şahmattı. Düşünsenize, tek bir kurşun bile atılmıyor ama Türkiye bu operasyonla hem Yunanistan'ın askeri avantajını bir anda sıfırlıyor hem de bölge bizim kontrolümüzde iddiasını boşa çıkarmış oluyor. Artık iki kayalıkta da askerler var, yani ortada tam bir kilitlenme durumu söz konusu.
İşte tam bu anda savaş gemileri birbirine kilitlenmişken devreye Amerika Birleşik Devletleri girdi. Başkan Bill Clinton, iki NATO müttefikinin Ege'de bir savaşa tutuşmasını engellemek için son dakikada yoğun bir telefon diplomasisi başlattı.
Clinton'ın taraflara sunduğu ve kabul ettirdiği formül aslında çok basitti. Her şey krizden önceki haline dönecekti. Yani status quo ante. Ne bayrak kalacak, ne asker, ne de gemi. Her iki taraf da aynı anda geri çekilecekti. Bu formül asıl sorunu çözmese de en azından savaşı durdurmuş oldu.
Askerler ve gemiler çekildi, tansiyon düştü. Ama krizi başlatan temel sorun, yani kayalıkların kime ait olduğu sorusu ortada kaldı. Ve bu kriz aslında Ege'deki çok daha büyük bir problemin, gri bölgeler meselesinin de su yüzüne çıkmasına neden oldu.
Kardak Krizi tam da bu yüzden çok önemli. Çünkü Ege'de statüsü net olmayan, yani kime ait olduğu anlaşmalarda açıkça belirtilmemiş bu gri bölgelerden biri üzerinde yaşanan ilk büyük restleşmeydi. Ve iki taraf da biliyor ki bu adalardan birini kaybetmek diğerleri için de kötü bir emsal teşkil edebilir.
İşte anlaşmazlığın hukuki düğümü de tam olarak burada. Türkiye diyor ki bu kayalıklar anlaşmalarda ismen Yunanistan'a verilmedi, dolayısıyla statüsü belirsizdir, oturup konuşalım. Yunanistan ise diyor ki anlaşmalar ismen verilmeyen her yeri zımnen bize verdi. İki taraf da uluslararası hukukun kendisini haklı çıkardığına inanıyor ve bu da sorunu çözümsüz kılıyor.
Sonuç olarak 1996'daki anlaşma aslında bir çözüm değil, bir dondurma kararıydı. Kayalıkların etrafında fiili bir dokunmama durumu yarattı. Ancak hukuki olarak hiçbir şeyi çözmedi ve Ege'nin ortasında en ufak bir kıvılcımla yeniden alevlenebilecek, günümüze kadar hassasiyetini koruyan derin bir jeopolitik fay hattı bıraktı.